Sivaslı uzman çavuş Ömer Yıldırım, Kurban Bayramı'ndan sonra yapacağı düğünü için gün sayarken Pençe Kilit Operasyonunda girdiği çatışma sonucunda şehit oldu. Yıldırım'ın şehitlik haberi geç saatlerde babası Cemal ve annesi Hatice Yıldırım'a ulaştırıldı. Şehidin evine Türk bayrağı asıldı. Şehit Yıldırım'ın son izninde memleketi Sivas'a gelerek Düriye Yıldırım'la nişanlanıp resmi nikahı yaptığı, Kurban Bayramı'nın hemen sonrasında düğününü yapmayı planladığı öğrenildi. Şehidimizin Türk bayrağına sarılı cenazesi Gazi köyünde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.